Merhabalar, ben Berna. Mersin'de yaşıyorum. otuz sekiz yaşındayım. beş yıldır Espresso Lab firmasında çalışıyorum. otuz altı yaşında bu hastalıkla karşılaştım ve hiç ummadığım bir anda oldu. Bir gün yine oturup çalıştığım yerde kahve içerken elimi şu şekilde bağlamam sonucu elime gelen bir kitleyle fark ettim. Gittiğimde zaten bir ay içerisinde teşhis kondu ve meme kanseri olduğunu öğrendim. Tümörümün cinsi çok agresif bir tümörmüş. Ben bunu çok sonrasında öğrendim. En başından bugüne kadar hep e, inanarak gittim zaten. Hiçbir zaman araştırmadım. Başıma ne geleceğini bilmedim. Benim sürecim pandemiye denk geldi maalesef. Zaten zorlu bir süreçtesin ve üzerine pandemi yaşadık. Doktorumun söylediği bir kelime vardı. Ben seni bu hastalıkla yenerim ancak korona olmamalısın. Korona olursan durum çok değişir demişti. En başından beri sonun iyi olacağını düşünerek bu yola çıktım. Ben hastalandığımda şey düşünmüştüm. Kendim için bugüne kadar ne yaptım? Ve hiçbir şey yapmadığımı fark ettim. Hep başkalarının istediği şeyleri yapmışım. P E T filmi sonucunda doktorum ya hatta şu esprili bir şekilde demişti. Berna hangi taraftaydı, sağ mı sol mu dediğinde bir afalladım ne demek istiyor diye. Sonra vücudumun tertemiz olduğunu, hiçbir şekilde hastalıktan eser kalmadığını öğrendiğimde zaten belki şunu diyebilirim size, ikinci kez ağladığım yer oldu. İlk saçlarımı kestirirken çok ağlamıştım. İkincisinde o zaman da mutluluktan ağladım. Herkes kendini, zaten kadınlarımıza hep dediğim şey şu oldu bundan sonra: lütfen muayene edin, kendinizi muayene edin. Erken tanı hayat kurtarır sloganı çok doğru ve yerinde bir sloganmış. Erken teşhisin faydasını görmüş olduk. Bugün yine iş yerindeyim, çalışabiliyorum, konuşabiliyorum, gülüyorum, eğleniyorum, sanki hiç yaşamamışım gibi. Şu an tek dileğim tüm hepimizin sağlıklı ve mutlu olması.